Da ifade etti. on yıl boyunca düzenli bir şekilde yaz okullarımız oluyordu.
Hı hı.
İki ay bilfiil e, çocuklarımıza İslami bilinç dersleri veriyorduk. Ama bizler şunu da yapıyorduk, yani çocukları camilere de götürüyorduk. Yani camiler asla ve kat'a bizim vazgeçilmez mekanlarımızdı.
Yani içinin doldurulması gereken bir mekan.
Kesinlikle tabii ki.
Bugün belki içinin kısmen boşaldığı, tam amacına, özellikle hayatın sosyal alanlarına yönelik faaliyetlerin yani az yapıldığı, yeni yeni biraz gündem ediliyor aslında.
Evet. Evet.
Sağ olsun Diyanet Teşkilatı da gündem ediyor.
Evet evet yani mesela camilerde e, projeksiyon cihazı koyan imamları görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Cam, camilerde evet e, yani çocuklar için
Park yapan imamlar.
Güreş yapan,
e, çocuklar için böyle e, minderli, böyle singerli yerleri görüyoruz.
yarışlar, minder, güreş.
Yani Hazreti Peygamber dediğimiz gibi e, diplomatik anlamda da e, misafirlerini orada ağırlıyordu. Yani hem e, cami dikey olarak Yüce Rabbimizle irtibat kurduğumuz yer, aynı zamanda yatay olarak da mümin kardeşlerimizle birlikte olduğumuz yer.
Hı hı. Toplumla, toplumun. Hı hı.
Yani gerçekten düzenli bir şekilde cemaati takip edenler olarak e, kardeşlerimiz nerededir, niye gelmemiştir, hasta mıdır, değil midir? Bu tarz e, sorgulamalar da yapacağımız bir mekan.
Yani külliye, camisiz külliye olmaz dediniz.
Aynen böyle düşünüyoruz.
Biz de bu camiyi yani dört dörtlük inşallah hizmet edilen, eğitim mekanı olarak kullanılan, e, sosyal yönden aktif olan bir yer olarak, külliyenin bir parçası olarak düşündünüz.
İnşallah. İnşallah.
Şöyle şeyler görüyorum hocam. Yani bu camiler zaten işe yarıyor mu ki yeni camiler yapılıyor?
E, yapıyorsunuz.
Ama bizim medeniyetimizin timsali olan cami ve külliyelerimiz suçlu değil.
Tabii.
Oraları boş bırakan ya da amacından saptıran insanlar suçlu.
İçini doldurmayan bizleriz.
Evet.
Dolayısıyla özüne döndürmek lazım.
Hmm.
Nebevi sünnette Allah Resulü nasıl örneklik teşkil etmişse biz de o yoldan gitmeye çalışacağız inşallah.
Hmm. Hı hı. Evet. Peki caminin müstakil şeyi, yani müstakil bir hesabı vardır herhalde aynı zamanda.
Evet.
Onu soracağım ama hani e, bütçe anlamında külliye, külliye ile beraber ya da külliyeden ayrı olarak müstakil bir şey vardır. İsteyen sadece cami kısmını üstlenebilir.
Tabii.
Evet.
E, ya da e, birkaç kişi üstlenebilir, bir kişi üstlenebilir.
Halkımız, e, Hasan Hocam, halkımız e, buna çok duyarlı elhamdülillah.
Hı. Hı hı.
Yani her ne kadar dediğim gibi e, siyasal hegemonya seksen yıldır, yüz yıldır e, insanların gönlünde e, bir şeyleri yok etme çabasında olsa bile ama e, maddi durumu iyi olan e, büyüklerimiz e, gözlerini kırpmadan cami inşa etme uğruna e, mallarını feda edebiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Yani bu konuda bizim içimiz rahat.
Evet.
Yani içimiz rahat. E, Allah'ın izniyle ortalama bin beş yüz kişilik bir cami inşa etme çabasında olacağız.
Büyük bir cami.
Yani buradan bizi izleyen Karaköprülü kardeşlerimize de duyuruyoruz yani.
Yani camilerine sahip çıksın.
Ee, evet yani camileri yapacağız.
Mahallesine.
İnşallah e, tez zamanda bitiririz.
Evet, güzel, güzel maşallah. Şey kısım kısım olması da iyi olmuş. Yani cami bir e, bölüm, işte ne bileyim Kur'an okulu bir bölüm, kreş bir bölüm, işte diğer şeyleri saydınız, e, anaokulu vesaire e, bir
Evet. Evet. Tabii tabii.
Yardım çalışmalarımız.
bölüm, e, birinci kat, üçüncü kat, beşinci kat yardım çalışmaları, depo, mescit değil mi?
Yardım.
Yani bütün şeyler, sosyal alanlar isteyen istediği bölüme katkı yapabilir,
Evet evet hepsi. Aynen.
Tabii, tabii.
e, orayı üstlenebilir.
Aynen.
Hayır hasene sahibi kardeşlerimiz. Evet, e, Bayram kardeşimiz de oranın açılışına şahit oldu.
Doğrudur hocam.
E, kimler vardı açılışta?
E, katılanlar, onlara hem selam hem teşekkür ederim istiyorum.
A- açılışımızda Allah razı olsun kendilerinden Mustafa İslam Hoca başta olmak üzere Mustafa İslamoğlu hocamız.
Hmm. Açılış derken temel temel için açılış yani.
Temel atma töreni tabii. Evet, temel
Yoksa inşallah
Rabbim söyletiyor hocam.
için açılış.
En kısa zamanda açılışta yaparız
ama ama temel
Kurdela,
inşallah.
atıldıysa açılır da yani.
kurdela
<laughs>
Kurdele
kesildi.
İnşallah.
kesildiyse kurdele kesme zamanıdır.
En kısa zamanda. Kardeşlerimizin destekleriyle.
Ee, Şanlıurfa İl Müftümüz vardı, Allah kendisinden razı olsun.
Hmm.
İhsan Açık hocamız.
Karaköprü İhsan Açık hocamız.
Evet, sahiplendi maşallah. Hakikaten teşekkür ederiz yani.
Kendisinden Allah razı olsun.
Ee, sahiplenmesi normal zaten, sağ olsun var olsun.
Ee, Karaköprü Belediye Başkanımız herkese oradaydı.
Hizmet ehli bir insandır sağ olsun.
Ee, Karaköprü Belediye Başkanımız.
Evet.
Evet.
Evet, doğru, konuşma da yaptılar.
Metin Mardinli.
Metin Baydilli, kendisine çok teşekkür ediyoruz
Yansıtamadık ama.
Evet, Allah razı olsun.
katkılarından dolayı, Allah razı olsun. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanımız kendisi şehir
Gelemedi.
Şehir dışında.
dışında olduğundan dolayı
Vekili.
Sait Kaya.
vekili kendisi geldi. Ee,
Sait Kaya'ya da teşekkür ederim.
Karaköprülü kardeşlerimiz geldi.
Evet.
Karaköprülü kardeşlerimiz etraftan çok ciddi şekilde.
Urfa'nın genelinden gelenler oldu. Tabii ribat dolayısıyla benim de şahit olduğum kadarıyla şehir dışından,
Çevre iller.
Evet.
diğer şehirden, illerden gelenler oldu.
Tabii tabii.
Evet hocam.
Evet, güzel. E, şunu sormak istiyorum eğer e, bir notunuz yoksa.
Hı hı.
Siz o anda ne hissettiniz? Yani öyle bir temel atma ortamında düşünceniz, hissiyatınız, sevinciniz neydi yani? E,
Hocam öncelikli olarak Şanlıurfa'mız için çok sevindirici, çok önemli bir proje bu. İnşallah devamı da gelir bu tür projelerin.
Amin.
Ee, sebebini soracak olursanız Şanlıurfa'mız belki haberlerde de geçiyor. Uyuşturucu kullanımında ileride olan, ahlaki bozulmada özellikle gençler arasında e, Türkiye'de sayılı şehirlerden birisi.
hı hı.
Evet.
İnşallah bu tür projelerimizle gençlerimize sahip çıkacak projeler, güzel aktiviteler geliştiririz. Ee, bir ikincisi bölgemiz, yani Şanlıurfa'mız bölgemizin hassas bir bölgesi. Yani neredeyse terörle tampon bir bölge, huzurlu ve ferah bir e, kentimiz.
Hı.
İnşallah Kur'an okullarıyla ve benzeri faaliyetlerle e, çok daha güzel, çok daha e, parlak gelecek vaat eden bir kent olacağımıza inanıyorum şimdiden.
Onları hayal ettiniz, öyle dua ettiniz, öyle hissettiniz.
Aynen, aynen, aynen. Temennimiz o, heyecanımız o.
İnşallah
Bütün gençlerimiz için, çocuklarımız için isteklerimiz bu yönde yani.
e, gelecek neslimiz için, Kur'an nesli için ne dediniz? Ekin,
Ekin.
Evet, dolu başaklar.
e, Eksende İnsan Projesi için ve Dolu Başaklar diye ifade ettiğiniz e, amaçlar için Allah e, bitirmeyi ve içini doldurmayı nasip eder inşallah.
Amin.
Amin inşallah hocam.
Amin.
Evet, buradan tekrar size dönmek istiyorum. Son zamana da girdik, son dakikalara. Ee, Allah razı olsun, böyle bir şeye gerçekten isminiz gibi öncülük ettiniz. Yani öncülerden oldunuz.
İnşallah.
Peki ne yapmamız gerekir? Yani bana düşen ne? Bize düşen ne?
Allah razı olsun.
İzleyicilerimize düşen ne? Ee, bizim vazifelerimizi özetler misiniz?
Allah razı olsun.
Bizden taleplerinizi.
Biz kardeşlerimizin, sizlerin şahitliğinde, Rabbimizin huzurunda gerçekten amaçladığımız bu şeyi bir adım daha attık. Projemiz için bir başlangıç yaptık. Hocam diyor ya, her şeyin başlangıcı yarısının hallolması demektir.
Şimdi diğer yarısının da hallolması ve bu güzel projenin tamamı ermesi için hepimize artık bir görev düşüyor. Hepimize. Bizler öncüler olarak eskiden nasıl çalışıyorsak daha fazla çalışmak durumundayız artık. Ve siz kardeşlerimizden, hocalarımızdan da bu projeyle ilgili her türlü yardımı, desteği bekliyoruz. Ee, bu anlamda gördünüz, daha yeni temelimizi attık. Temeli ayağa kaldırmaya başlay- başlayarak artık üzeri için ne gerekiyorsa hem hemşerilik kardeşlerim, Urfalı kardeşlerime duyuruyorum.
Hı hı.
Hem şehir içinde, şehir dışında veya yurt dışında olan Urfalı kardeşlerime duyuruyorum. Gelin bu projeyi hep beraber ayağa kaldıralım. Sizin de hayrınız olsun, bizim de hayrımız olsun. Urfa'mıza da bölgemize de bu kadar güzel bir eğitim yerini armağan ederek inşallah bölgeye Harran'dan yansıyan vahiy ışığını tekrar yansıtalım. Fakat bununla beraber tabii sadece Urfalı kardeşlerimize değil, bütün kardeşlerimize buradan seslenerek bu hayırda onların da bir tuğlası, bir emeği olsun. Gerçekten onların da böyle bir ahiret hayrında kendilerine sebep olacak, Rabbimize sunacak bir salih amelimiz olacak eserlerimizi taşıyabilmemiz adına ne yapabiliyorlarsa, aynı veya nakdi yardım ne olursa olsun onlardan gelecek her türlü yardıma ihtiyacımız var.
Hı.
Bu yardımlar olmaksızın elbette ki bunu ayağa kaldırmamız çok zor olacak. Bugün mesela Yardım Eli Derneğimiz Allah razı olsun projemize sahip çıktı ve proje ortaklığını başlattı.
Hı hı. Hı hı.
Akabe Vakfımız zaten baştan beridir bu desteği veriyor. Artık kardeşlerimizin de hassasiyetle bunu gözeterek yardımlarını bizim burada paylaştığımız iletişim numaraları üzerinden bize ulaşarak
Hı hı.
Yardım ediyorsun.
Evet.
bizden esirgemeli, esirgememelerini rica ediyoruz ki bu güzel salih ameli bir an önce hayata kaldıralım.
Hı.
Önemli olan şey artık eğitime geçelim ve yeni neslin inşası için hep birlikte bu olayı başlatalım inşallah.
Bir senede bitirir miyiz? Ümidiniz?
Ee, yani gönül bir senede bitirsin istiyor inşallah.
Gönül bir senede bitirir miyiz?
Aslında bu yardımlarla alakalı bir şey.
Hı.
Fakat Allah'ın izniyle bizim bu proje için iki yıl gibi bir ömür tayin ettik tamamı ermesi için.
Hı. İki yıla varmayacağı kanaatindeyim ben.
<laughs>
Yani
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
kardeşlerim o kadar uzatmayacağı kanaatindeyim.
Allah razı olsun.
Ee, az önce dediğiniz gibi ekranlarda irtibat telefonu yazıyor.
Evet, evet.
Yani o irtibat telefonunu aradıklarında e, katkı için, destek için yönlendirme yapılıyor sanırım.
Hı hı. İnşallah.
Ayrıca yardım el üzerinden herhalde e, şartlı bağış yaparak.
Evet, evet. Şartlı bağış olarak, evet, Şanlıurfa Külliyesi diye şartlı bağış olarak yardım eli hesapları üzerinden de külliyemize katkıda bulunabilirler.
Hı hı.
Kardeşlerimden şunu rica ediyorum. Ee, Rabbim kimisine e, bu anlamda mal mülk verir, kimisine farklı melekeler verir. Kim neyinden infak ederse evet, gönülden vermiş olur. Herkes belki maddi yardımda bulunamayabilir ama maddi yardımda bulunabilecek birilerine vesile olabilir.
Hı hı.
Veya herkes nakit veremeyebilir de inşaat için gerekli malzeme gönderebilir.
Gereken ne olursa olsun, yani biz üzerimize düşen görevi yaparsak Allah'ın izniyle bir kereden ayağa kalkacaktır.
Ya bazı, özür dilerim, bir duaya, bir söze, bir desteğe, bir hayırlı olsun demeye bile insanın
Evet, evet.
İhtiyaç var.
ihtiyacı oluyor.
Bir güler yüze elhamdülillah.
Ha. Bir güler yüze.
Mesela Ribat'taki kardeşlerimizin gelip de bizimle bu projenin temel atmasına şahitlik etmeleri bizim o kadar çok gerçekten yüreğimizi genişletti, bize o kadar cesaret verdi ki bugünden tekrar bir güç aldık.
Hı. Hı hı. Heyecanlandım. Hı.
Ramazan'a mübarek, bu Ramazan'a böyle güzel duygularla girdik elhamdülillah.
Hı. Ayrıca yani hemen desteği görmeye başlamadınız mı? Yani temel attıktan bu tarafa o günden itibaren bugün bile ben iki tane telefona şahit oldum.
Evet, hemen, hemen daha o günden. <chuckles> Evet, elhamdülillah. Elhamdülillah.
Yani benimle beraberken Urfa'dan iki kişi aradı.
<chuckles> Kesinlikle hocam, kesinlikle.
Ee, ne için aradı diye sorduğumda destek için arıyorlar hocam dediniz.
Evet, evet başladı. Daha o günden başlamıştı hocam.
Evet.
Rabbim gönderiyor inşallah.
O zaman biraz da yarış yapmak gerekiyor. Acele etmek lazım yani.
<chuckles> İnşallah olur.
Ben de ben de demek lazım.
İnşallah.
Yani neyse benden on lira, benden yüz lira, benden bin lira ya da benden demiri, benden çimentosu ya da benden camisi, benden halısı, benden minaresi gibi şey, e, şeyde bulunmak lazım ki bu sizi ve bizi şeyi arttırır.
Öyle, öyle. Öyle, öyle.
Tabii.
Hani aşkınızı, şevkinizi, ümidinizi arttırır, moralinizi arttırır.
Tabii. Tabii, tabii, tabii ki. Kesinlikle öyle hocam.
Buyur Mustafa kardeşim.
Yani e, sahabe efendilerimizin Peygamber Mescidini inşa ederkenki heyecanıyla bizler aslında bunu inşa edeceğiz inşallah.
Hmm. Hmm.
Evet.
Yani bu uğurda koşturarak Şanlıurfa'daki büyüklerimizin kapısını çalacağız.
Hmm.
Aynen çalacağız yani. E, Kur'an-ı Kerim üç defa çalma hakkı veriyor. Onu da kullanacağız. E, İnşallah e, onlar da karşılık verirler.
İnşallah.
Çünkü e, bu bir salih amel olacak. Bu bir salih amel olacak. Ve Rabbimiz e, değerli yazıcıları görevlendirmiş herkesin salih ameline karşılık. E, bu anlamda inşallah Urfalı kardeşlerimizden ve e, bizi izleyen tüm kardeşlerimizden yani yardımlarını, desteklerini bekliyoruz.
Yurt içinden, yurt dışından.
E, bu arada Urfalı kardeşlerimiz için e, adresi söyleyebiliriz. Yani Diyarbakır
Tabii.
Buyur, buyur.
Diyarbakır yolundan yolunda Opet e, Petrol var, Koç Petrol.
Evet, Koç Petrol.
Onun böyle arka tarafına düşen bir arsa.
Hmm.
Geniş bir, evet.
Diyarbakır yolu üzerinde Opet Petrol'ün arkasında.
Evet, Opet Petrol arkası. Ee, yani gerçekten e, o mekan da e, bu külliyeye uygun bir mekan, uygun bir arazi. E, İnşallah e, bizler de kolları sıvayıp e, çalışmalara başlayacağız yani.
Peki, Allah razı olsun. Allah hitamına erdirsin.
Allah sizden razı olsun.
Allah hayırlara vesile kılsın.
Amin, amin.
Amin.
Allah salihatınızı, salih amellerinizi çok etsin.
İnşallah. Amin.
Ve hayır hasenat gönderenleriniz de çok etsin.
Amin.
Destek verenlerimiz de çok etsin.
Buradan bir şey daha söylemek istiyorum hocam.
Buyur, tamam, tamamlayalım.
Affedersiniz sözünüze girdim ama yani mübarek Ramazan'a da girdik. Allah hepimizin Ramazan'ını hayırlı, bereketli, Kur'an'la doldursun inşallah. Kur'an'ı hakkıyla anlamayı ve yaşamayı nasip etsin. Buradan yola çıkarak Kur'an'da Rabbimiz bu mübarek günlerde Kur'an'la hemhal olduğumuz kadar bize bahşettiği maldan, mülkten zekat vermemizi de emrediyor. Böyle külliye gibi, cami gibi merkezlerimize yıllık zekatlarımız da ulaştırılabiliyor.
Evet.
Bu anlamda bunu düşünen inşallah hayırsever kardeşlerimiz olursa zekatlarını da bize ulaştırabilirler ve biz onlar adına külliyemizde hayır hasenat adına kullanırız inşallah.
İnşallah.
Evet, Allah razı olsun. Peki hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet değerli dostlar, bir Hayır Köprüsü programının daha sonuna geldik.
Allah razı olsun.
Bir hayırlı projemizi daha sizlerle tanıttık, sizlere tanıttık ve temelini attığımız yakın zamanda Taze belki bir hizmetimiz, bir çocuğumuz dediğimiz bir kurumumuzda sizlere böylece e, anlatmış olduk. Sizlerden dua bekliyoruz, sizlerden destek bekliyoruz, sizlerden bizatihi katkı bekliyoruz e, ve her şeyden önce e, birbirimizin hayrını çoğaltmaya, birbirimizin e, cennetine, cennete girmesine vesile olmasını e, temenni ediyoruz ve sizden de hayır dua istiyoruz. Allah'a emanet olun, bir başka programda görüşmek ümidiyle.